Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün kuşlarımızın banyo günü. Bayağıdır çekemiyordum. Aslında haftada en az bir kere kuşlarıma banyo yaptırıyorum. Hatta yaz zamanları haftada 2 ya da 3 kere çıkabiliyor. Bunları böyle seyretmek çok keyifli arkadaşlar. Ben kuşlar duş alırken izlemeye bayılıyorum. Hem onlar rahatlıyor hem ben rahatlıyorum. Özellikle yaza girdiğimiz bu aylarda kuşların tam tüy dönemi, rahat rahat tüye girmeleri için duş almaları gerekiyor. Hatta içine katabiliyorsanız elma sirkesi ya da mavi göz taşı ekleyebilirsiniz. Kuşların hem bu üzerlerindeki kepekler gidiyor duş aldıklarında, hayvanlar rahatlıyorlar. Hem de tüye girmelerini kolaylaştırıyor. Şu eşek sıpalarının bir hallerine bakar mısınız ya? Ne güzel yıkanıyorlar ya. Bazen ben böyle izliyorum. O kovanın içinde benim de giresim geliyor. Gerçekten çok keyifli. Şimdi bunların hepsi yıkanacaklar. Sonra güneşe böyle serilecekler. Yatacaklar. Güneşlenecekler. Kümesin kapısını da kapattım ki bu eşek sıpaları sürekli kümese girmeye çalışıyor. Diğer türlü bunların yıkanmasını izlemek imkansız. Şunlara bakın ya. Şunların güzelliğine bakın. Maşallah size. Tipsizler sizi. Tipsizler sizi. Arkadaşlar elma sirkesi kullandığınız zaman kuşların tüyleri de parlıyor. Böyle daha ipeksi oluyor. Şart yani. Güvercin besleyen bir insan için kuşlara duş aldırmak şart. Bu onların en temel ihtiyaçlarından bir tanesi. Diğer türlü tüyleri keçe gibi oluyor arkadaşlar. Bakın mesela bir tane burada var. Dışarı çıkmak için can atıyor. Ben ne yapacağım? Bunu da çıkaracağım. Çünkü hayvanın yıkanmaya ihtiyacı var belli ki. Çık. İçeri girmek yok ama. Çık. Girmeyin içeriye ya. Öf. Amma meraklısınız ha. Şu kapıyı kapatayım ki kuşlar girmesinler. Hadi yıkanın yıkanın hadi. Çekinmeyin benden. Kuşlarım da artık arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Kümesten çıkardığım kuş hemen suya girdi. Ne kadar ihtiyacı varmış gördünüz. Oh. Zaten su berraktı. Bir de şimdiki haline bakın suyun. Leş gibi oldu. Bu üzerlerinden attıkları toz arkadaşlar. Hayvanların üzerinde bu varken rahatsız oluyorlar.
Siz siz olun. Minimum haftada bir kere, yapabiliyorsanız iki kere. Özellikle yaz aylarında ben 3 kere duş aldırtıyorum. Hiç de bir zararını görmedim. Bakın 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 kim geldi bakın. Bakın kim geldi bakın. Yemek yemeye mi geldin gene? He? Eşek sıpası seni. Öldürdün kuşumu. Hala geliyorsun. Edepsiz. Arkadaşlar mesela şu anda çok tehlikeli. Ben çatıda olmasaydım, kuşları böyle duş aldırsaydım ıslanacaklardı. Uçmakta zorlanacaklardı. Bu da bu tarz kargalar için bulunmaz nimet. Kaçamayan, uçamayan güvercini vura vura öldürürler. Ondan sonra organlarını yerler bırakırlar. Benim şu anda mesela şurada kanatsız bir kuşum var arkadaşlar. Bakın kanatlarında makas izi var. Bu kuş uçamaz. Uçmaması demek, kaçamaması demek. Bu da kargaya yem olmak demek. Var mı yıkanmayan kuşum? Oh girin girin girin. Aferin size. Aferin size. Şunları biraz seyredelim ya. Tipsizler ordusu sizi. Maşallah çocuklarıma. Arkadaşlar bir de şurada bir taş görüyorsunuz. Aslında bu taş değil. Bu bildiğiniz kaya tuzu. Böyle kaya şeklinde ama tuz. Bunu biraz ıslayınca kuşlar tam olarak tuz ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Çok fazla yiyemiyorlar. Ama gagalarını sürte sürte bir şekilde o tuzları alıyorlar. O da hayvanları hem keyiflendiriyor, ihtiyaçlarını karşılıyor, hem de zarar vermiyor. Yoksa bir avuç tuzu döksem hepsini yerler, yerler ama bu sefer de ciğerleri patlar. O yüzden tuz ihtiyaçlarını karşılamak için böyle kaya tuzu aldım. Normalde bu susuz kalınca kuşlar buna yaklaşmıyor. Biraz nemlendirince bunu, üzerine su dökünce bütün kuşlar buna saldırıyor. Bakın gördüğünüz gibi gaga vuruyor. Böyle bir şekilde tuz ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Hatta su döktüm ya bakın yere de biraz erimiş. Taşa artık tuz işlemiş. Onu da yemeye çalışıyorlar. Ben bunu kullandıktan sonra kuşlarım biraz daha keyiflendi. Biraz daha böyle neşeli olmaya başladılar. Çünkü orada çok rüzgar var ya. Çünkü ihtiyaçları varmış ki buna saldırıyorlar. Ben de o ihtiyaçlarını gideriyorum. Kuşlar da olması gerekenden daha keyifli, daha dinç oluyorlar.
Siz siz olun. Bu tarz böyle kuşların ihtiyaçlarını es geçmeyin. Ne lazımsa. Şöyle bir rüzgardan kurtulayım ben. Ay, Arap kalktı. Arkadaşlar kuşlarınıza ne lazımsa. Mineralse mineral, vitaminse vitamin. Bu tarz tuzsa tuz. Her şeyi vermeye çalışın. Aferin benim kızıma, gelin. Aferin benim kızıma. Seni eski haline getireceğiz, sen merak etme. Daha güzel olacaksın inşallah. Bakın bu da benim güzel oğlum. Yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladı. Büyüdü de bir haftaya kalmaz uçacak duruma gelir. Bakın kuşlarımız yattı. Ah, keyif yapıyorlar. Biraz yıkandılar ya. Şimdi güneşin tadını çıkarıyorlar. Hava biraz rüzgarlı. Yaklaşamıyorum kuşlara. Yoksa sesimi duyuramıyorum size. Şimdi bunlar yıkandılar. Uçuramam. Aslında uçurabilirim de ya. Arkadaşlar size bir tane beyaz kelebek uçuracağım. Yavruya kustu. Efsane oldu. Bayağı bir değişti. Dönüşü falan bayağı değişti. Bakın bir kuş yavruya kustuktan sonra neler yapabiliyormuş. Size onu izleteceğim. Zaten ben kümesin kapısını açtım ya, bakın. Bakın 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 nasıl giriyor içeriye, bakın. Bu kadar kümes aşığı ben başka bir böyle koloni görmedim ya. Kaç zamandır güvercin besliyorum. Normalde kuşları kümese sokamam. Ama bunlar kümesten çıkmıyorlar. Bunun sebebi de aslında kümesin rahat olması. Büyük kümes, az kuş. Kuşlar kümesin içinde keyifliler. O yüzden dışarıya falan çok çıkmak istemiyorlar. Bir de çıkınca biliyorlar ki uçacaklar. Uçmak da istemiyorlar. O yüzden kümes aşığı hepsi. Ben ya bu kümesi dolduracağım kuşla. Bunlar böyle rahatsız olacaklar. Kümesten çıkmak isteyecekler. Ya da kümesten çıkarınca kümesin kapısını kapatacağız ki kuşlar içeri girmesinler. Ben şimdi şunları bir kapatayım arkadaşlar. Bunlar uçmasın. Bunlar uçunca inmiyorlar. Şimdi nerede bizim beyaz kelebeğimiz? Burada yıkanmış mı? Yıkanmamış. Kuru. Evet. Arkadaşlar bu beyaz kelebeği ben Şahin'den hediye almıştım. Şöyle bir çıkaralım dışarıya. Tabii çıkaramadık, yakalayamadık. Gel. Heh. Bir şu çıksın şöyle. Zaten bıraktığım gibi uçuyor. Bir tane de güzel uçan bir kuş. Hatta güzel uçmayı bırakalım arkadaşlar. Dönen bir kuş çıkaralım.
Bu değil. Bu Arap değil. Şu Arap. Evet. Yakaladık. Bunu da çıkaralım. Bu yıkanmış ama olsun. Çok ıslak değil. Uç. Eşek sıpası seni. Hava çok rüzgarlı. Bakın beyaz da. Bakın arkadaşlar başladı. Ya kuş yavruya kustuktan sonra efsane oldu ya. Nerede benim oğlum? Şurada. Bak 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 bak. Bak. Daha da bu üzerine katacak arkadaşlar inşallah. Hadi benim oğlum. Bakın arkadaşlar gelişe bakın. Aferin benim oğluma. Sakin sakin gel. Gel eşek gel, düşeceksin oralara. Az kalsın düşüyordu ya. Şu da benim arabam arkadaşlar. Bakın buna. Bu da maşallah kötü değil yani. Gün geçtikçe güzelleşiyor. Bu da erkek aslında, bu da kız olsaymış. Güzel takım olurmuş bunlar. Beyazım nerede? Aferin benim oğluma. Sabredince oluyor arkadaşlar. Sabredince, bekleyince oluyor. Bu kuş dönüyordu ama bu kadar hızlı dönmüyordu. Bu kadar güzel dönmüyordu. Demek ki yavruya kusması gerekiyormuş. Bakın uçuyor, yükseliyor, dönüyor, tekrar yükseliyor. Gel oğlum. Uslanmış ama. Aferin sana. Aferin sana. Daha da uzatacak bu arkadaşlar. Daha da mesafeyi uzatacak. Tam bir kelebek gibi dönüyor. Dediğim gibi daha da güzelleşecek inşallah. Aferin sana. Aferin, kaçırdık. Şu arabı çekeyim dedim ama.
Ay çekemedik bak, kaçırdık gene. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Yaklaştılar çünkü. Yoruldular da. Böyle hem karşıya hem aşağıya. Konacağım mı? Gel kon. Sen de gel. Aferin çocuklarıma. Gördünüz arkadaşlar. Bu kadar çok oyun yapmıyordu. Canı isteyince yapıyordu. Şimdi artık uçarken sürekli dönüş yapıyor. Şu kümesi açayım da girsinler içeriye. Bak gene çıktılar. Gir içeriye. Arkadaşlar kargayı görüyor musunuz? Hakikaten buraya dadandı artık. Eşek sıpası seni. Vallahi buraya dadandı ya. Şu kuşlarım bir gelsin. Gel oğlum hadi gel. Çok felaket rüzgar var arkadaşlar. Bunlar inmeyecekler. Ben bir kuş daha çıkaracağım. Onu da izleyelim. Gel benim oğlum. Benim semazen arkadaşlar. Pişt. Pişt. Hava güzel, rüzgarlı. Dönüş yaparsa onu da izleteyim size. Şöyle biraz zoom. Hemen yükseldi zaten. Arap da yükseldi, beyaz da yükseldi. Hepsi yükseldi. Heh. Bayağı yükseldiler ya. Heh, benim kuşlar çıktı dışarıya. Beyaza bakın, beyaza. Semazen de peşinden geliyor.
Benim semazen kayıplarda arkadaşlar. Heh, şurada. Aferin benim oğluma. Gel. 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 Eşek sıpası seni. Gel oğlum benim. Bozuk dönme. Gel. Ne olmuş sana ya? Uçmaya uçmaya. Arkadaşlar yumurtaya yatıyor. Çok fazla uçurmuyorum. Böyle dönüş olmaz ama ya. Kelebek daha güzel dönüyor lan senden. Eşek seni. Hop düşeceksin. Neyse ki kondu. Dediğim gibi emek harcayınca, vakit harcayınca bir şeyler oluyor. Kuşları uçurmayınca bozuluyorlar. Uçurdukça güzelleşiyorlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben videoyu sonlandırayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.